Merhaba arkadaşlar, yeni bir otopazarı videosuyla yine birlikteyiz. Bu hafta Bursa Otopazarı'nda en ucuz aracı arayacağız. En ucuz aracı derken Şahinler, Kartallar, Renault on dokuzlar, Lada'lar vesaire, Serçe ne bulursak hepsine bakacağız arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi gelin videomuza başlayalım birlikte arkadaşlar. Önümüzdeki şu Kartal'la başlıyoruz arkadaşlar. Bu muhtemelen S L X beyaz. Bakalım kaç model ne yazılmış araca. Hemen bakıyoruz. Evet, Kartal S L X iki yüz beş bin T L yazılmış iki bin model bir araç. Beyaz araç düşünenler için, çünkü beyaz araç takıntısı olanlar çok arkadaşlar. Araç bir lira fazla olsun kırmızı olsun diyenler gibi değil. bir lira fazla olsun beyaz olsun diyenler de var. Bakalım aracın kapıları kilitli arkadaşlar. Şöyle bir de arkadan alalım bunu. Bakalım. Şöyle beyaz Kartal S L X düşünenler için. Hemen dönüyoruz. Burada bir tane de Lada'mız var. Lada'mız var. Bursa'daki maceraların vazgeçilmezi. Gerçekten değerini çok biliyorlar bu aracın. Çok sağlam bir araba diyebiliriz Lada'lar içinde. Bakalım buna ne yazılmış? Hep birlikte bakacağız. Kartını çekelim arkadaşlar. doksan modeli olan bu Lada'mıza yüz bin T L yazılmış, sıfır motor. Beyaz abi bu araç. Aracımız beyaz. yüz bin lira yazılmış, sıfır motor. Ben motor binmek istemiyorum. Arabaya binmek istiyorum. yüz bin lirada param var diyenler için gayet güzel bir araba. Şöyle içinde çekiyorum sizin için. Şöyle yıpranmış, hor kullanılmış bir araba değil. doksan model için gayet güzel bir araba diyebiliriz. Orası parlak sıfır Lada arkadaşlar. Sizin için kartını da çektim ve devam ediyoruz. Şurada yine bir sütlü beyaz dediğimiz Kartal var. Buna da ne yazılmış hemen birlikte bakıyoruz. doksan bir model yüz elli dört bin T L yazılmış. Muayenesi yeni bu aracın da bir altı Kartal. Şöyle çekiyorum. C M S jantlar. İçinde çekeyim. İçi de orijinal döşemeleri arkadaşlar. Bakın. Evet. Döşemeler orijinal döşemesi. Öyle kılıf değil onlar arkadaşlar. Şöyle arkadan da sizin için bir alayım arkadaşlar bu aracı. Kartal düşünenler için doksan bir model kartını da çektik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hafta bizi daha neler bekliyor? Ucuzluk haftasında, en ucuz araba haftasında bakalım daha neler göreceğiz birlikte arkadaşlar. Şöyle çıktık, devam ediyoruz. Karşımızda yine Şahinler, Doğanlar, Serçeler. Bakalım ne yazılmış bu araçlara. Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Bu aracımız Şahin. Şöyle çekiyoruz. Kartı yazılmamış. Arkada sahibi yatıyor. O yüzden çok rahatsız etmek istemiyorum. İçinde sahibi yatıyor. Şöyle bakalım arkadaşlar. Hemen burada bir tane serçemiz var arkadaşlar. Şöyle kırmızı, çok güzel. Bence pazarın en güzel arabalarından bir tanesi diyebiliriz. Şöyle bakıyoruz. Sunroof'u da var. Çekelim. Kartına baktığımızda ne yazılmış kartı? yüz elli beş bin lira yazılmış serçe. Telefon numarası da var. Düşünenler için böyle bir araba. Serçe, nostaljik bir araç arkadaşlar. Evet. Şöyle baktığımızda arkadaşlar kapısı da açık değil. Kapısı açık olsa içinde çekecektim sizin için. Ama evet, evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Şahinler. Bakıyoruz, burada da bir tane gri bir Şahinimiz var. iki yüz kırk bin lira yazılmış, iki bin bir model bir altı enjeksiyonlu olanlardan arkadaşlar. Bu da Şahinimiz. Böyle bir araba. Baktığımızda içinde şöyle çektiğimizde hidrolik direksiyon var bu araçta arkadaşlar. Döşemeleri falan gayet güzel. Yıpranık bir araba değil. Şöyle tekrardan karşıdan bir alayım. Karşıdan bir alayım şöyle tekrardan bu arabayı. Devam edeceğiz abi. Şöyle serçeden sonra tekrardan dönüyorum bu tarafa. Yine bir tane Şahin'imiz var. Şöyle bir çekiyoruz. doksan bir model Şahin. Siyah. Şekilde bir tane Şahin'imiz var arkadaşlar. Onunla bir kar çekelim. Ona iki yüz on bin lira yazılmış. Evet arkadaşlar, ucuzluk haftasında tekrardan devam ediyoruz. Burada bir tane de Uno'muz var. Ona da bir bakalım. Ne yazılmış? Hemen birlikte bakıyoruz. doksan sekiz yetmişlik S'lerden yüz doksan binle yüz doksan bin T L yazılmış. iki yüz altmış iki bin kilometrede Uno'muz. Şöyle bir çekelim bunu da. Arkadaşlar hep birlikte bakacağız. Sizlerle birlikte. Kapıları kilitli olduğu için tam çekemiyorum. Olur abi, içinde çekebiliriz. Şöyle bir bakayım. Arkadan yetmişlik Uno S'lerden birlikte. Tamam abi. Şöyle içinde çekelim arkadaşlar. Döşemeleri kılıf değil. Kendi orijinal döşemesi. Şöyle çekiyorum. Torpido da öyle çatlak yok. Arkasını şöyle sizin için aldığımızda tekrardan ben bir karşıdan alayım aracı. Şöyle Kartını da çekiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyenler için aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bizi burada ne bekliyor? Bir tane de yine Lada'mız var. Lada'da bir beş muayene yeni yüz yirmi beş bin lira yazılmış. Telefon numarası da yazıyor arkadaşlar. Düşünenler için kırmızı Lada. Evet, şöyle bir içinde alayım arkadaşlar. Şöyle baktık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Bursa Otopazarı'nda ucuzluk haftasında bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şurada bir tane yine Şahin'imiz var. Ona bir gidelim bakalım ne yazmışlar fiyat. Arkadaşlar doksan beş Şahin. Şöyle bir tekrardan çekiyoruz. Pazarın en ucuzu diyebiliriz. doksan beş Şahin. Muayenesi yeni, siyah. Şöyle bir karşıdan da aldık mı? Şöyle bir Şahin var burada da. Devam ediyoruz arkadaşlar. Otopazarında en uygun, en ucuz arabaları arıyoruz birlikte.
Kim olabilir hacı? Ekürüsü kim olabilir?
Ha dönmedi mi geri daha iki?
Kim?
Evet. Şöyle bir bakıyoruz. Burada yine bir tane Tempra'mız var. Bakalım ana ne yazılmış. Şöyle karşıdan arıyoruz. S X Tempra'larda. Şöyle birlikte bir bakalım. Ekran görüntüsü almak isteyen için kartını zaten çektik arkadaşlar. Tempra bu hafta ilk defa gördük birlikte. Bakıyoruz yine arkadaşlar. Şurada bir tane yüz otuz bir gördüm. Bakalım ona ne yazılmış. Hep birlikte bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Böyle bir tane Murat yüz otuz birimiz var. yetmiş sekiz model. Aynen şöyle içinde çekeyim sizin için arkadaşlar.
yetmiş sekiz model Murat yüz otuz bir. Pazarın en yaşlısı mı diyebiliriz artık. Öyle anteni manteni. Amcam yapmış arabasını. Bakın lastikler lastikler gayet güzel. Şöyle bakıyoruz. Karşıdan da tekrardan bir çekeyim. Bak yüz otuz bir. Böyle çekiyorum tekrardan. Düşünenler için arkadaşlar. Böyle hemen karşımızda bir tane yine Şahin S var. yüz kırk bin lira yazılmış. Şahin S telefon numarası da yazıyor. doksan altı model. Bakalım böyle. Yani yine iş görecek arabalardan. Yine insanların kahrını çekecek araçlardan böyle içinde çekiyorum arkadaşlar sizin için. Şöyle. Evet, son bir Broadway'la Renault on dokuzda bakalım. Ondan sonra sağ ol abi. Hemen burada bakıyoruz. Tempo bir altı. Renault on dokuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Renault on dokuzda ne yazılmış? doksan sekiz bir altı iki yüz kırk beş. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir tane Renault on dokuzumuz var. Bursa Otopazarı'nda. Evet. on dokuzun kapıları kilitli olduğu için bakamadık. Şimdi tekrardan Broadway'la devam ediyoruz. Buna ne yazılmış? Bunun kartını yazmamışlar. Spring arkadaşlar. Broadway jantları var. Ama bu Spring arkadaşlar. Kartı da yazılmamış. Böyle de bir aracımız var. Birlikte bu hafta Renault on dokuzumuz böyle. Tempra'mız burada arkadaşlar. Hepsini çektik. Hepsinin kartlarını gösterdik size. Şurada bir tane yüz otuz birimiz vardı. Ve Bursa'nın Bursa Otopazarı'nın en ucuz arabaları haftasında bu videoyla, son arabayla son veriyoruz. Sizce en güzeli, en uygunu hangisiydi? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.